Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni ve çok güzel bir video çekiyoruz. Şimdi arkadaşlar sizlerle beraber e, Çobanet'teyiz. Yani sizlerle beraber Çoban, evet sizlerle <laughs> beraber Çobanet'teyiz. Ve şimdi arkadaşlar isterseniz sizlerle Çobanet'i gezelim.
Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle bazı hayvanların olduğu hayvanat bahçesine doğru gidiyoruz.
Evet, abim de burada arkadaşlar ve kamera var arkadaşlar. Burada gerçekten gördüğünüz gibi. Evet, abim hayvanlarla konuşuyor.
Evet arkadaşlar, burası çok güzel bir yer.
Evet, birinci hayvanımızdan başlıyoruz.
Evet. Birinci hayvan tavuk.
Hindi var en üstte bak.
Tavuk. Birinci hayvan tavuk.
Ay işte. Neydi lan, hindi değildi.
Gördüğünüz gibi böyle.
Tavuğun bir üstü neydi?
Şimdi bir de horoz.
Şimdi
Horoz.
Bir de burada kaz mı bu arkadaşlar, bilmiyoruz adını.
Hayır, kaz değil. O ne biliyor musun? Bak kuyruğunu bir rengarenk. Kuyruğunu açınca çok renk.
Bu, bu niye böyle?
çok değişik bir hayvan arkadaşlar bu.
Gözleri niye böyle arkadaşlar bunların?
Kuyruğunu açıyor bak. Kuyruğu rengarenk.
Bunların gözleri yok.
Açtırayım mı? Kuyruğunu açtır.
Var, bunun gözleri iltihap kapmış, arkada var bunun.
Abi gözleri yok. Onun da var. Ay onun da yok. Abi gözlerine bak, hasta sanırım bunlar.
Uyuyorlar. Uyuyor uyuyor.
Ne uyuyor?
Evet arkadaşlar, şimdi
Kıpırdıyor. Evet arkadaşlar, biz devam edelim.
buralar
Kuyruğunu açıyorsun.
Bura çok güzel bir hayvanlar. Şu an kavga ediyorlar sanırım. Evet güzel. Neyse artık siz.
Adım değil.
Lütfen birazcık sessiz olur musunuz? Rica ederim, lütfen sessiz olur musunuz? Lütfen.
Arkadaşlar çok güzel.
Tavşan var. Açılıyor da.
Kavga etmeyin, bakın kavga edince çok kötü şey olur.
Arkadaşlar çok güzel bu.
Evet, bazılarınız buraya girebiliyor.
Şimdi şöyle gidelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, çok değişik bir hayvan bunlar.
Ve bunlar da böyle bir suyun içindeler.
Kaz. Arkadaşlar.
Ördek <laughs> arkadaşlar bunlar.
Kaz onlar. Bir korksun sana saldırır ha.
Bunlar ördek. Ay yapmayın ya.
Evet arkadaşlar. Buradakiler de kaz arkadaşlar.
Arkadaşlar yukarıdakine bakın.
Bak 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 hemen yedi.
Çok değişik şey. Ay buna da bu da. Arkadaşlar çok değişik hayvanlar var burada ve çok güzel yerleri var.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir yer burası.
Tavşan mı?
Tavsiye ederiz. Görüyorsunuz burada kazlar var. Burada da hayatından direnen bazı hayvanımız.
İndi.
Direnmeye çalışan hayvanlarımız var.
Al indi. Diyorlar şimdi.
E, komşu komşuya kavga edip duruyorlar.
Aa bak. Bak kavga şey tepki. Tepki veriyor.
Sallama abi derleri.
Bak taş atayım.
Gördüğünüz gibi çok güzeller arkadaşlar yani. Çok beğendim ben bunu.
Ne oluyor ya? Bizi de
<laughs> Ne oluyor?
ya, şu an şu
Çıktı birisi çıktı. Ay tavşanlara bakın ya.
Evet, özel hayvanlarımızdan, fındık gibi
Ya ben
Saldırmazsa
hayvanlarımızdan biri de tavşan. Ya ne kadar tatlısınız siz böyle.
Versene abi onlar içine. Ver ver abi, yerler onlar.
ısırırlar diye korkuyorum.
Bak ısırıyorlar.
Yo yo. Kızım kıyamam ben.
Yiyor ya. Gerçekten yiyor bak şu an. Ben de vermek istiyorum.
Bak bak bak.
Evet arkadaşlar, şu an tavuk ay <laughs> tavşanları besliyoruz.
Evet tavuk.
Evet, tavşanlar bizi çok sevdiler arkadaşlar.
Evet çok güzel besliyoruz arkadaşlar. Ay!
İşedi.
Ya <laughs> üstümüze sıçradı.
İşemedi. <laughs>
İşedi.
Ay ben korkarım, veremem.
İşedi geri zekalı.
Tamam niye küfür ediyorsun şu anda?
Bize doğru işedi. Açayım mı?
Sinirlendi demek ki bize.
Ya ne yapıyorsun? Kapat şunu bak kızacaklar.
Evet. İşeme, işeme bak Allah'ın aşkına işeme.
Boş tane.
Ah, ah. Tavşan kardeş. Bak burada yemek var, kardeşlerini yeme.
Tavşanlar yiyemiyorlar. Siz niye veriyorsunuz ben veremiyorum? Bir kıpırdamasan diyorum tavşan kardeş. Ay yedi vallahi. Neyse yetersiz bu kadar doyurduk. Arkadaşlar yavrular var burada.
Arkadaşlar burada da yavruları olan keçiler var. Çok tatlılar arkadaşlar. Evet şimdi burada kuzular var galiba.
Çok tatlılar. Abim kapıları açıyor ama açma.
Evet burada kuzular var. Keçi ve kuzu karışık arkadaşlar burada.
Uyuyor. Burada anne.
Bu tarafta da atlar var. Burada da atlarımız var. Sevdiğimiz hayvanlardan, şirin hayvanlardan bazıları atlar. Şöyle bir gösterelim atları.
Tekme atarsa şirin olur.
Gelsin de biz sevelim şunları.
Ha ısırsın da sevelim şunları.
Gel. Pışt mi yapıyordu? Ne yapıyordu bunlar?
Hemen.
Pışt, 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 pışt.
Çok güzel ses.
Niye, <laughs> niye gelmiyorsun?
Ay vallahi. Biri kız biri erkek sanırım
Evet şu an
Ş Ela.
bunlar.
karınları çok aç olduğu için rahatsız etmeyelim.
Kıza.
Biz gidelim. Karınları aç, tepki verebilirler. O yüzden biz gidelim.
İçeri girelim istersen.
Biraz gidelim de <laughs> ama gitmiyoruz.
Korkuyor çünkü.
Evet arkadaşlar. Şirin olmalarına rağmen birazcık da tepki verici hayvanlar, atlar.
Atların üstüne çıkacak.
Ara sıra korkuyorum onlardan.
<laughs> Ara sıra mı?
Ama midilli atları çok seviyorum.
Ben de arkadaşlar, ben de onları çok seviyorum.
Midilli zaten bunlar.
Midilli değil bunlar. Bunlar küçük mü bunlar?
Midilli.
Şunlara bir abi konuşur musun? Gel buraya der misin? Hayvan dili biliyorsun. <laughs>
Al gel. Atlar çok sever.
<laughs>
Yapma.
Gel sev.
Al bunları ye.
Neyse arkadaşlar, bu kadar atları göstermek yeter.
Aa geliyor işte.
Onu.
Ay aman.
Ay arkadaşlar. Arkadaşlar dişlerini açıyor ve yapıyor.
Siktir git.
Gidin lan buradan diyor bize arkadaşlar.
Gidin buradan, bizi çekmeyin lütfen, biz çok utanıyoruz diyorlar.
Ay burada da biri hapşuruyor. Bu hayvanlar ne yapıyorlar?
Neyse biz gidelim.
Yok, biraz daha duralım bence. Hayvanları merak edenler vardır belki aranızda arkadaşlar.
Bu taraftaki hayvanları merak ediyorsunuzdur çünkü buradakiler çok tatlı.
Hala çemkirenler var bize.
<laughs> Burada yavru bir tane yerde yatan var içeride. Gördüğünüz gibi kafası duruyor.
Yavrusunu göstermeyin lan yavrum diyor bize arkadaşlar. Neyse buraya gidelim şimdi.
Devam edelim. İlginç hayvanlardan biri.
Aha gözlerini açmışlar arkadaşlar.
Burada da ne var ne yok bilmiyorum.
Burada bir şey yok.
Varmış.
Nerede?
Eskiden vardı bak.
Eskiden vardı. Buralar hep doluydu.
Şimdi burada
Kapatır mısın?
tavşanlar var. Kurtulmak isteyen tavşanlar var. Bizi çok sevdiler. Yemek dileniyorlar bizden.
Evet arkadaşlar, yani şu an cidden yemek dilendiklerini söylüyoruz.
Ah ye. Hadi al. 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 Ya şurada şurada ne kokluyorsun be?
Çocuklar alır mısınız?
Es.
<laughs> Kokluyor. Ne diye merak ediyordur ya sen de.
Ama ben ne yapayım şimdi? Ay ağzımdan elimden çekiyor.
Çekil bir ben de vereyim.
Gelin not koparalım da doyuralım şunları.
Doğuralım mı?
Doyuralım.
Doyuralım. Annemlerin şu an nerede olduğunu bilmiyoruz.
Gelin buraya. Gelin buraya. Şşt, bak burada memeler var. Memeler var.
Memeler var.
<laughs> Mamalar var.
Ben çekeyim.
Köpiş, köpiş, bebiş, piş, köpiş, bebiş.
Ay bir tane kas çıktı.
Ha?
<laughs>
Biraz korkudan altına sıçardı.
Al işte bak öbürkünler bize bakmıyor, bu bizi yiyor.
Ay ne yapıyorsun?
Ya siz neye geç insanlarsınız?
Ödüm patladı.
Tamam direniyorsanız için dua edin ya. Ne bağırıyorsunuz?
Allah bu habire kavga etmiş herhalde, bunun burası kopmuş. Anam anam buna ne oluyor? Abo bunlar çıldırmış ama.
Korku dolu anlar.
Lan yürü git lan, senden mi korkacağım?
Hayvanlar yaşadıkları kafeste pek de mutlu değiller.
Ana.
O yüzden direniyorlar.
Aslında bunlar mutlu arkadaşlar. Bak bunlar ve tavşanlar mutlu. Bunlar mutlu değil ama.
Evet.
Çemkiriyorlar buradaki sahiplere.
Bak şunlar da mutlu.
Ben sizin sahibiniz değilim, bana bağırmayın.
Bana bakın.
Bak bana bağırma.
Hayatınızdan direniyorsanız dua edin.
Sus bir. Bana bağırma.
Ona bağırıyorum.
Bağırma lan milletin içinde. Böyle şeyin bir şey, bir tane adam yapıyordu onu.
Al.
Çimenden bana da versene.
Al ye.
Aha ben bunu vereceğim ona.
Ben bir sürü çimen buldum.
Yonca.
Ye. Al.
Şimdi bilmezdim şimdiki kadar.
Al al. Bir şey paylaşamıyorlar, Allah kahretsin sizi be.
Anam bu benim elimi yiyecek.
Alın. Görüyor musun abi?
Hayvanları gerçekten arkadaşlar çok seviyoruz yani. Nasıl yiyorlar? İnşallah bize kızmazlar ama kızmazlar ya. Besliyoruz ne güzel. Buraya hayvanlara bir şey koymamışlar.
Var. Fotoğraf.
Koymuşlar ama bunlar otu daha çok seviyor. Oraya hiç bakmıyorlar arkadaşlar. Ya sevesim geliyor ama sev.
<laughs> Öpüştüler.
Evet arkadaşlar.
O da da da.
İnekler nerede ki? İnek yok ki burada. Ay bir tanesi vallahi kafesten çıktı. Şaka yapmıştım.
Sen yedin artık, ne yiyorsun?
Bunu vereceğim arkadaşlar. Bu da her şeyi yedi be. Abi bak sen <laughs> yedin artık, ne yiyorsun? Bana da bir tane versene, ben de yedirteyim.
Ne yiyorsun amına koyayım, ne yiyorsun sen? Aç mı bırakıyorlar seni burada?
Aman vallahi bu aç ha. Bu emziriyor sanırım ama bunları bak. Sen küçük küçük ye bebeğim bakayım. Hadi aşkım bakayım. Ye benim bakayım.
Elimi yaladı pislik. Suyumu iç.
Abimin elinden alıyorum.
Ya hayatınızdan direniyorsanız dua edin be.
Abi nereden topladın onları? Ha.
Öf.
Her yerde var ama.
Evet şimdi onlara bir sürü ot aldım.
Ela şurada. Bu kafesi açabilir.
Çimen aldım. Ve şu kamerayı bir yere sabitlemek.
Gelin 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 bol bol yiyin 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 bol bol yiyin.
Biraz beni çeker misin aşkım? Onu.
Sen yedin ama. Yedin ama sen. Şu siyahlı bizden hiçbir şey direnmiyor.
Aa abim içeri girdi. Ha aslan hayvan.
Bunu çeker misin aşkım? Evet arkadaşlar gelin besleyelim burada hayvanları.
Ela ve hayvanlar.
Yeter artık ye.
Ya ama abi öyle yapma.
Evet.
At ye. At yarrağı ye.
Öpüştürüyorsun çocukları.
Al bakalım yiyin hadi.
Ya değil mi çocukların önünde ne yapıyorsunuz?
Amına koyayım, bu yedikçe yiyor. Yedikçe.
Küfür etme oğlum. Bu da bunun ağzından almaya çalışıyor öpüşeceğim niyetine.
Al, ben ona verdim.
Yemek bahane, öpüşmek şahane.
Bak kendileri ben alsınlar işte.
Arkadaşlar ineklere bakar mısınız lütfen? Bir yavru inek arkadaşlar. Şu taraftan çekeyim size şöyle onu. Şurada bakın göstereyim hemen. Bakın arkadaşlar. Ne kadar çok tatlılar.
Ay keçilere bak abi küçücük. Ya ben onu aslında kucağıma alırım biliyor musun?
Aa bok yapacak o bak. Bak bak götüne şeye bak bok.
Susar mısın?
Bok yapacak iyi. O bok yapacak ya da işeyecek işte.
Artık buradan gitmeye karar verdik. Bence gidelim yani.
Ama bence gitmeyelim çünkü. Ama aslında annemlerin yanına gitmemiz mi gerekiyor bilmiyorum.
Kovaladım onu.
Son bir kez atları gösterelim ve buradan gidelim arkadaşlar, artık yeter.
Atlar en çok sevdiğimiz hayvanlar sanırım.
Yani günümüzü resmen burada geçirdik.
Canım atlarım benim. Nasılsınız?
<laughs> Biraz içeri girmiş. Bence buradan çekelim.
Canım atlarım benim.
Ya kızım gelsenize, nereye gidiyorsun? Vallahi bu horluyor. <laughs> Bana bak.
Şimdi artık gidebiliriz.
Evet arkadaşlar artık gidiyoruz.
Gitmeye hazırız.
Ama şuradaki hayvanları göstermeden gitmeyelim. Onları göstermedik çünkü.
Ne yapanlar?
Onları göstermedik çünkü.
Şunlar değil mi?
Onları göstermedik sanırım. Bunlar da aynı çemkiren karılar. Evet gördüğünüz gibi.
Şimdi artık gidebiliriz. Buradan uçarak gidiyoruz.
<clears throat> Abi hadi gidelim.
Bela beni çekerim.
Havalanan Nacime. Havalanıyor Nacime. Gel Nacime'ye. Naciye. Havalandı Naciye. Evet.
Bilmezdim şimdi.
Abi geldi arkadaşlar.
Ay, vurdu bana arkadaşlar. Vurdu şu anda. Gerçekten beni şaplakladı.
Çimenlere saygımız olduğu için bazı insanlar biliyorsunuz ki çimenlerde yürüyorlar.
Biz de yürüyoruz arkadaşlar yalnız.
Saygınız olsun çimenlere. Hayvanlara verin.
Hayvanlara mı? Abi lütfen vurma bak. Artık annemlere söyleyeceğim. Ve annemle babamı bulduk arkadaşlar. Ve şu an onları peşlememiz gerekiyor ama bizden kaçıyorlar resmen.
Yemek yiyorlar.
Şimdi arkadaşlar annemlerin
Köpekler bizi
Evet, yemek için bazı şeyler hazırlıyorlar.
yanına gidiyoruz. Ve arkadaşlar abi gördün mü? Buraya soyunma alanları yapmışlar.
vardı ki.
Var mıydı? Ben görmedim.
Dedim sana orada fotoğraf çekilelim diye.
Evet vardı.
Soyunma alanı derken yani onun arkasında demek istedim.
Soyunma alanlarının önünde fotoğraf çekilecek çocuk. Köpeklere bakın arkadaşlar.
O anlamda demek istemedim.
Köpekler ne yapıyorlar?
Evet, şu an bir yer bulduk.
Yani annemleri bulduk arkadaşlar.
Oturacağız burada.
Eniştem ve Kadir abim arkadaşlar. Annemlerin yanına.
Bir sürü tavşan var.
Evet arkadaşlar, içeri giriyoruz.
Annemler burada. Ablam ve eniştem arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi büyük atların yanına gidiyoruz. Daha çok at olan bir yere gidiyoruz arkadaşlar. Yani geldiğimiz yere geri gidiyoruz.
Evet.
Yani ilk başta arabayı park ettiğimiz yere gidiyoruz arkadaşlar.
Ee, otopark yani.
Oraya Instagram arkadaşlar Elanaz'cı elanaz nokta arc nokta on iki otuz bir. Ee, İnaz'ın Instagram'ı yok arkadaşlar maalesef ama ona da açacağız arkadaşlar. Ee, arkadaşlar gidiyoruz.
Evet. Arkadaşlar ben sizden şöyle bir şey istiyorum. Arkadaşlar ben sizden şöyle bir şey istiyorum. Yorumlara, yorumlara lütfen e, benim Lollipop, yani ben genellikle Lollipop olmasını istiyorum. Şeyin, e, Instagram hesabımın. Ama siz ne diyorsunuz? Nasıl istiyorsanız, neyi uygun biliyor, buluyorsanız yorumlara yazın.
Geldim.
Ben de onu Instagram'a.
Yani İncinaz Instagram adını ne yapsın onu bir öneri verin diyor İncinaz bana.
Evet.
Çünkü bulamıyor arkadaşlar ve ben de bir şeyler bulamıyorum.
Benim de kafam çok karışık arkadaşlar çünkü. O yüzden sizlere tavsiye ediyorum. Lütfen yorumlara Instagram adımı seçebilirsiniz.
Evet, Instagram'da İncinaz'ın kullanıcı adını siz de e, söyleyiniz bize lütfen. Evet arkadaşlar şimdi daha çok at bulundu, bulunan bir yere gidiyoruz arkadaşlar. Hemen şurası. Burası gerçekten çok büyük arkadaşlar. Nereye gezeceğimizi bilemiyoruz. Ve burada birazdan çarpışan arabalara bineceğiz arkadaşlar. Oraya da gideriz birazdan, gösteririz ilk önce bir. Sonra da zaten orada şey gideceğiz. Oyuncaklar, tuvalet ve çay bahçesinin yerini gösteriyor arkadaşlar şuradaki tabela.
Sansür koy.
Evet arkadaşlar.
Ben hemen koşayım o tarafa doğru.
Evet, araba bizim arkadaşlar bu. Ve kedi ne yapıyor bizim arabamıza?
Arabamız bu arkadaşlar.
Bak o da kedi, o da kedi.
Sen ne yapıyorsun bizim arabamıza?
Bir dakika, o da kedi, o da kedi.
Ana, iki tane kedi yan yana.
Arkadaşlar atlarımızın, atlarımızın bulunduğu yer
Arabanın adı da kedi arkadaşlar çünkü. Arkadaşını buldu tabii şey.
burası arkadaşlar.
Bu boş niye konuşuyor?
Burası midilli atlar değil. Midilli atların büyükleri arkadaşlar. Midilli atların büyükleri daha.
<laughs> Midilli atlar değil. Midilli atların büyüğü arkadaşlar da. Ve az önce bunlar bize saldırıyordu arkadaşlar gerçekten.
Evet, buraya kadar gelmişlerdi şuraya.
Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz oraya.
Ama burada midilli atlar da var tabii ki de. İşte bu kapıyı açıp da
Evet, midilli atlar da var ve çok güzeller. Sevelim mi onları? Ay ben korkarım ama.
Biri geldi diğerkinden korkuyorum.
Ay bu çok tatlı. Ama sevemem ben, korkarım. Sevelim mi? Ben de sevebilir miyim? İzin verebilir misin kardeşim? Ay kardeşim, korkuyorum sana. Evet, gördüğünüz gibi atlar arkadaşlar.
Bu bizden yaşım
evet, midilli atlardan tatlı olanı bu.
Evet, hayır öteki tabii yok, bu tatlı.
Yılın yılın tatlı midilli atı.
<laughs>
<laughs> Cidden çok tatlı.
İncinaz.
Arkadaşlar bugün sizlerle midilli atları keşfediyoruz.
Şimdi buradan da gidiyoruz arkadaşlar.
Bugün sizlerle midilli atları keşfediyoruz.
Evet, bir tane daha at geldi ve ona da bakalım.
Lan sevdiriyor. Oh bu tekme atar hele. Hiç yaklaşma öyle.
Ay bu da çok tatlı. Ben beyazın buraya gelmesini istiyorum.
Ben bunu korkuyorum. Bak şunu sev artık. Sevdiriyor.
Buraya gel abi.
Ürkütme hayvanı. Tekme atarsan sen bilirsin.
Ne oluyorsun? Git buradan be. Seninle ilgilen de suç. Yürü git.
<laughs> Kavga çıktı. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz böyle.
Ela. Ne güzel at kendini sevdiriyordu.
Şurası içerisi.
İnce ne diyorsun sen be dedi. At korktu kaçtı.
Abim atı seviyormuş. İncinaz'a gitmiş, ata demiş, bağırmış İncinaz'a. <laughs> Ne diyorsun sen be demiş.
Gerildi. Tekme atacak.
Sonra at da gerilmiş, tekme atacakmış. Geriye doğru kaçmış at. Sonra abim de sinirlendi, İncinaz'ı vur, İncinaz'a vurdu. O da dedi ki niye vuruyorsun? Sonra birbirlerine bağırmaya başladılar ve ben de sonra dedim ben burayı terk ediyorum.
Al dram. Dram sana.
Evet. Arkadaşlar ve hava soğumaya başladı.
Sansürlü orayı.
Evet arkadaşlar, bir kadın göstereceğim. Çok güzel bir kadın.
Önünden böyle.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ama bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Buranın dekoru böyle.
Dur bir dakika.
Kurucu sapıksa biz ne yapalım?
Et de değil mi? Çoban et değil mi buranın adı? A, et. Oğlum denizin ne alakası var orada?
Çoban et. Çoban et. Nasıl denizin ne alakası var ya? Ha, evet çoban et ama ne bileyim dekore yapmış, yapmışlar yani. Bunda bir şey yok.
Evet arkadaşlar, burada da çarpışan arabalar var. Birazdan gel belki buraya gelip çay içebiliriz.
Birazdan buraya geleceğiz. Evet ve biz bindiğimizde müzik çalıyor arkadaşlar. Yani böyle Türkçe pop şarkı falan çalıyor. Ve biz şimdi buraya oturalım birazcık. Burada duralım.
Evet, birazcık muhabbet edelim.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir yer.
Çok güzel bir yer arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de güneş olmadığı yere bir yere gidiyorum.
Bilsek mi? Evet arkadaşlar, sandalyeler demirden olduğu için taşıyamıyorum.
<laughs> Çekmekte zorlanıyorlar. Evet arkadaşlar şu an <laughs> arabaya bindim ve ben de bineceğim. Biraz gel göster bizi.
Ben de bineceğim. Evet, burası çok eğlenceli arkadaşlar. <laughs> Şu an şurada oyun oynayabilecek bir yer yani. Burada üç kişi oyun oynayabilecek bir yerdeyiz. Şimdi
Çok yapardım lan ben böyle.
abi çeksene.
Evet, İncinaz bunu, bunu yapmaya çalışacak.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz ki ben şöyle basamıyorum çünkü boyum çok kısa.
Benimki azıcık kıpırdıyor ha. Oha, benimki kıpırdıyor.
Ay bu ne? Evet arkadaşlar, ben böyle süreceğim.
Beyler benim.
Abi, abi kamerayı alabilir miyim?
Tok yapacağım ha. İyi izle.
Evet arabamla geziyorum arkadaşlar.
Aslında abi sen
Dayım arabayı böyle kullanıyor arkadaşlar. Yani eli şöyle oluyor.
Gençler benim Ela, benim araba ters döndü kaçtı.
<laughs> Bizim arabalarda Zinaz'ınki ters. Abi ne yapıyorsun?
Yarış arabası.
Çok şey gözüküyor arkadaşlar. Bu çok hoş gözüküyor.
Bak önde. Görüyorsunuz. Benim araba şekilde gidiyor. Evet, burada koşuşabiliriz. Evet arkadaşlar, burada.
<gasps> Allah'ım aşık oldum.
Tabii arkadaşlar buraya girince
Ama buna daha çok değil. Hmm.
Bu kadar da güzel bir yer olduğunu sanmıyordum ama
Yanılmışsın.
yanıldım. Evet arkadaşlar, tabii ki de bu arabalar çalışınca burada gezemiyorsunuz.
Burada da arkadaşlar tanzim satış var. Yani buradan bir şeyler, etleri falan alıyorsunuz. Bir sürü şey var burada.
Hadi araba sürelim biraz ya.
Cips var, kola var. Hepsini alıyorsunuz ve pişiriyorsunuz.
Bir kere böyle olmuş bak Ege. Ege böyle olmuş bak, cidden yemin ederim ki bunu yanlış yapmıyor.
Ege kim ya?
Bizim o şeydeki bir tane çocuk böyle vurmuş buraya. Ege yemin ederim ki bak bacağını vurmuş buraya. Bacağını böyle vurmuş.
Evet arkadaşlar şimdi gidiyoruz.
Bence de gidelim artık. Arabalar galiba şurada savaş yapıyorlar gençler. Genç arabalar. Gençler arabalar şurada bir şey yapamaz. Oturalım biraz ya. Oturalım istiyorsanız biraz. Şu an gezim gezim dolaşım alanı burası bizim için.
Kırdı.
Al.
Geziyoruz, dolanıyoruz ama bir yerde oturmuyoruz.
Güzel motorlar.
Kanka bir şey diyeceğim. Şeye gidelim mi? Oyun alanına.
Ne? Gidelim. Şimdi oyun alanına gideceğiz arkadaşlar. Oraya hiç gitmedik sizlerle şu anda.
Abim arkadaşlar motor almaya hevesli. Motorlar onlar için, yani abim için çok güzel.
Hayır, ondan değil. Motorda teyp var ama.
Evet arkadaşlar yine geldik. Şimdi annemlerin yanına gideceğiz. Sonra da oyun alanına gideceğiz arkadaşlar. Şu an şarjım on altı ama. Benim ekstra annemin telefonundan ya da babamın telefonundan devam ederim diye düşünüyorum. Evet, şimdi <laughs> videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Hoşçakalın.